Hakiki nur talebeleri yanlış yaptığı halde kendisine bir ceza gelmiyorsa o demek hakiki değildir. Muhakkak ceza gelir. Esasa müteallik, hizmete müteallik. Bir yanlış yaparsa, yanlışta ısrar ederse mutlaka kendisine bir ceza gelir. Eğer gelmiyor demek ki o sınıfa geçmemiş. Yani talebelik sınıfında değil. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'inde öyle diyor. Bir insanın diyor masiyette devam ettiği halde kendisine bir gadab ilahi tecellisi olmazsa o külluhum e, kulluk vasfını kaybetmiştir. Kendisine bir bela gelmezse o adam kulluk vasfını kaybetmiştir diyor. Bu şefkat tokatları da öyle. Yani aslında şefkat tokatı şimdi fıkıhta var ya, mesela bir adam taammüden orucunu yese, kasten bilerek Ramazan'da orucunu yiyor. Buna kaza lazım gelir mi? Gelmez. Taammüden yiyor. Neden gelmez? Çünkü affı mümkün değil diyor ulema. Yani şeyle, kefaretle bu geçmiyor yani. Kefaret tutmakla bunu ödeyemiyor. Kasten bile bile Allah'ın yasak ettiği günde orucunu yiyor. Çünkü e, yani şeyle kefaret tutmakla ödenmez diyor ulema. Onun için tutmasına gerek yok diyorlar.
Efendim, yani şu an bizim yani yaşadığımız e, seneler içerisinde mesela burada diyor ki yani bütün yani talebelik vasfını ifa ediyor. Yani bunlara bir ikaz nevinden bir şefkat tokatı geliyor. Bir de bundan daha mesela daha ilerisi gaflet içerisinde, yani ölünceye kadar hiç o uykudan uyanamıyor ama işi yine Risale okuyor.
Zecir tokadı geliyor.
Yani bir talebelik vasfı sadece Risale okumak değil herhalde. Yani talebelik vasfı bellidir zaten Risale-i Nur'da. Yani bu vasıflar hiçbir tanesi yok kendisinde. Yani ölünceye kadar da böyle gidiyor yani bir ikaz falan da olmuyor yani.
O işte büyüklerin dediğine göre onda gadab ilahi var onda.
Yani bu daha büyük bir musibet.
Onun musibete düçar olmaması gadab ilahidir onun hakkında.
Mesela burada namazı terk ettiği için, Kur'an okumayı terk ettiği için öyle bir şey, orucu terk ettiği için, efendim mesela yalan konuştuğu için, gıybet ettiği için bu tokatları yedi demiyor yani.
Evet. Bütün bunların netice verecek bir hizmette yanlış yapıyor. Veya hususi bir hizmet. Yani geçen gün konuştuğumuz gibi zamanın şartlarına lazım olan bir hizmet tarzı. Zamanın şartlarından kaynaklanan bir hizmet var. Özel bir vaziyet var yani. Ümmet içerisinde özel bir vaziyet var. Hususi bir vaziyet var. Bu hususi vaziyet olduğu için hem ücreti çok yüksek hem cezası ağır geliyor. Hususi bir vaziyet var. Yani Risale-i Nur talebeleri suret-i mahsusada bir hizmet götürüyorlar. Üç kademeli bir hizmet götürüyorlar. Üç kademeli bir hizmet götürüyorlar. Ve bu hizmet alem-i İslam'da nifak perdesi altında şair-i Muhammediye'yi tahrip eden, ortadan kaldıran Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini ortadan kaldırmaktır. Özel bir vaziyet var yani. Hem mükafatı büyük, hem cezası büyük. Ve şaz bir hareket, şaz bir hareket. Çok şaz bir hareket yani. Ben normalde bu ilmi eserlere ilmiyenin sahip çıkması lazım. İlmi eserlerdir yani. De devamlı okuduğumuz şeyler. Namazdır, oruçtur, hacdır, zekattır, kelime şehadettir. Ne artırıyor, ne eksiltiyor. Bunlardan bahsediyor yani. Ama ilmiye sahip çıkmadı bu işe. İlmiye sahip çıkmadı. Hep avam-ı nas içerisinden insanlar sahip çıktılar. Halen öyle devam ediyor. Halen öyle devam ediyor. Çok garip bir şey yani. Çok garip bir hadise. Garip tam kelimesiyle işte Üstadın Bediüzzaman bir manası da garip, garip zaman. Garip manasındadır yani. Garip tam hak, hakiki manada garip. İbn Amr Garayib Ebu La Şey lakabında, <laughs> lakabı Ebu La Şey İbn Ammil Garayib.
Hakikaten öyle yaşamış. Hizmeti de öyle devam ediyor. Hizmeti de öyle devam ediyor. Hususiyet var yani, hizmetinde hususiyet var. Genel İslami ölçüler içerisinde değerlendirmek mümkün değil. Onlara hiçbir muhalefet olmamakla beraber, onların içinde olmakla beraber, orada hususi bir yani ordunun içerisinde diyelim ki mesela e, özel eğitim görmüş bir komando taburu. Ordunun içerisinde ama ayrı bir şey yani. Ayrı bir şey. Evet. Onun için değer ölçüleri de değişik. Şimdi şeyde, <clears throat> ilmiyede normalde insanın hatasını söylersin yani. Hatasını düzeltsin. Öyle değil mi? Onun hatasını söylersin. Risale-i Nur onu yasak etmiş. Yani bu dairede maksat onun hatasını düzeltmek değil, maksat onunla ittihat etmektir, ittifak etmektir. Maksat onunla güç birliğine girmektir. Ona alim, ulema, has, hulesa yapmak değildir yani. Ayrı bir özellik taşıyor. Ayrı bir özellik taşıyor.
Burada bir şey çıkıyor efendim. Yani onun güzel huylarında ittifak edip kötü huylarında ıslahına mı çalışmak?
Görmemek, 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 görmeyiniz. Birbirinizin kusuruna karşı gözünüzü yumunuz diyor. Öyle demiyorum. Aynı tabiri söylüyorum. Birbirinizin kusuruna karşı gözünüzü yumunuz diyor. Birbirinizi tenkit etmeyiniz. Şimdi müthiş bir muharebe meydanında düşmanla tam kapışacağın sırada bir arkadaşını işte potininin bağını yanlış bağlamış olmasından dolayı veyahut işte bilmem ne bileyim yani senin hesabına gelmeyen şekilde sakalını taramamış olması yahut bilmem ne gibi eften püften işlerle onu sen sana darıltmak cephe arkadaşını. Kabul edilir bir şey değildir. Onun o tarafına hiç bak bakılmaz o zaman da yani. Sadece senin yanında olmasına bakılır o adamın. Bu Risale-i Nur hizmetine tenkit bu manadadır. Cephede düşmanla boğuşacağın sırada arkadaşının şevkini kırmak, ittihadı zayıflatmak hükmüne geçer o.
Bunun gibi e, hususi vazifelilikleri var Risale-i Nur'un. Hususi vazifelilikleri var. Onun için de şeyi ölçü, değer ölçüleri genel içerisinde hususiyet gösteriyor. Genel prensipler içerisinde hususiyet. İşte ordunun içerisinde bir komando birliği gibi. Veya bir, ne bileyim işte bu saslar gibi, bilmem ne gibi. Çok küçük bir grup oluyor ama onun özelliği ayrıdır yani. O neticeyi değiştirir. Onlardan bir tanesi bir ordu gibidir. Evet.
Beşincisi Hakkı Efendi'dir.
Yani bu zamanda insan ne yapmasın ki e, şefkat tokatı yemesin yani. Yani her şey şefkat tokatı yemesine sebep olacak.
Hizmete ait işlerde dikkat etmek lazım. Hizmeti zayıflatacak, endişe verecek, aksatacak, birliği bozacak, dirliği bozacak şeylere şiddetle dikkat etmek lazım. Bunlardan ceza gelir. Şahsi kusurlar, bu zamanda insan kusurdan kurtulamıyor zaten. Şahsi kusur. Şahsi kusur ayrı bir şey yani. Ama bu hizmetin cereyanına zarar verecek şeylerden katiyetle sakınmak lazım. Ona ceza gelir. Ona ceza gelir. Bir iki defa yaptım bir şey olmadı, zannetme ki olmayacak. O biriktiriyor. Yakaladı mı da bir daha bırakmıyor yani. Bir yakaladı mı bir daha da bırakmıyor yani. Ona çok dikkat etmek lazım. Hizmetle alakalı işlere. Şimdi bak mesela ne dedi? Hem kendisine hem üstadına zarar gelmemek için eserleri sakladı dedi. Hakkı Efendi'nin tokadı o.
Evet efendim. Hakkı Efendi'dir.
Hı.
Şimdi burada olmadığı için Hulusi'ye vekalet ettiğim gibi ona da vekaleten derim ki, Hakkı Efendi talebelik vazifesini hakkıyla ifa ederken ahlaksız bir kaymakam geldi. Hem üstadına hem de kendine zarar gelmemek için yazdıklarını sakladı. Muvakkaten Hizmet-i Nuriye'yi terk etti. Birden bir şefkat tokadı manasında bin lirayı vermeye mükellef olacak bir dava başına açıldı.
Şimdi <clears throat> zahiren <clears throat> o adam ne olmuştur? Yani bin lira çok büyük bir para o zaman için evvela.
Bir altın on lira mı? on altı lira mıymış neymiş?
beş lira efendim.
He?
beş lira.
beş lira. Bir Cumhuriyet altını veya Reşat altını beş lira. bin lirayı hesap et. Yani iki üç tane altın eder. Öyle bir dava açılmış başına. iki yüz altın bugün kaç lira eder?
yüz kırk bin lira civarında.
He?
yüz kırk bin lira civarında.
yüz kırk bin lira.
yedi yüz liradan olsa.
Evet. iki yüz altın yedi yüz yedi bin yetmiş bin yüz kırk bin lira eder. Evet. yüz kırk bin lira. Yani öyle bir dava başına açılmış. Para da yok. O zaman da para yok. Yine bugün iyi kötü bulursun sağdan. Bugün para yok. Şimdi zahiren yani hizmetle ne alakası var? Adam ya işte e, çocuğu bir kaza geçirdi, ya bir şey oldu, ya bir şey oldu, evi yandı, bilmem ne oldu, bir şey oldu. yüz kırk bin liralık bir dava başına açıldı. Yani zahiren baktığın zaman Risale-i Nur'un hizmetiyle alakası yok yani. Ama Risale-i Nur'un hizmetine fütur getirdiği için o iş başına açıldı. Bu tecrübelerle sabittir. Bir adamın rızkında noksanlık varsa, Risale-i Nur talebelerinden bahsediyorum, talebeden bahsediyorum. Yandan çarklara karışmıyorum. Bir adamın işi kesat gidiyorsa, bir adam durup dururken iflas ediyorsa, ne, hizmetine dikkat etsin. O adam yanlış yapıyor hizmette. O adam hizmette yanlış yapıyor. Yoksa Cenab-ı Hak onu başka şeyle meşgul etmez. Hizmetine devam ederken başka şeyle meşgul etmez onu. O adam yanlış yapıyor. Arasın yanlışını bulsun o adam.